Herkese merhaba arkadaşlar. Sizle beraber Earn to the iki oynuyoruz. Yani zombi zombileri öldür iki. Hadi oynayalım. Oynamaya başlayalım. Haka, hikayeye başlayalım. Hmm, geçelim şunu. Evet. Garaja. yirmi yirmi T L'miz var. yirmi T L'ye benzin alabiliyoruz. Acaba gitsem mi? Zombiler kesin benim ağzıma yapar. Evet arkadaşlar. Hedefimiz on abone. Daha iki aboneyiz. İnşallah üç abone oluruz. Ya nereye yakıt tükendi ya? Bence yeni oyun yeni oyun oynayayım ya. Arkadaşlar bekleyin birazcık. Evet. Evet. Aa, videoyu değiştirdim. Subway Surf'a Subway Surf'a başladım. Evet, yarın akşam belki canlı yayın ya da başka bir şey gelir. Neyse. Ha. Şimdi bir kere bir yorumda demişler ki e, abi Subway Surf'ün Surf'te iki yüz altın toplar mısın demiş. <laughs> Ben de toplarım onun için. Hadi başlayalım. Evet. Başlayalım. iki yüz, iki yüz altın benim için bebek oyuncağı. Yanında da abim var. Evet, sesi bu. Neyse arkadaşlar, vid- video çekerim. Eğer bu videoyu görürseniz e, kanalıma da Mam- Mamut'un Jok. Allah. Ama üç hakkım var. Demiş arkadaş üç hakkım var diye. Aa, abi bir sus. Bak kötü yaparım ha video bittikten seni. Sonra seni. Buradan da arkadaşlar size kalp yapıyorum. Evet, yaptım kalbimi. Ama siz görmediniz. Evet. <laughs> <laughs> Durun. Devam edeyim. Bir daha Mehmet deme lan. Sus. Şimdi sana Mehmet'i gösterme. Aha!
Mehmet abine saygındır lan.
Neyse lafı, lafın gelişine bir şey söyleyecektim ama. Neyse video açık. Sonra söylerim Allah belanı. Püh! Püh!
Allah belanı. Lan yapma yapma.
Sus.
Eee. <laughs>
Evet, e, iki yüz on altı altın topladım arkadaşlar. Abi inanmıyorsan bak.
Mehmet.
Bak Mehmet'ine.
Mehmet.
Bak burada iki yüz on altı altın topladım.
O da bir şey mi lan? Ben bir milyon yaptım. Mehmet ile uğraşıyoruz.
Ha.
Evet. Adam ol oğlum.
Çok biliyorsan kendin yap.
Yo. Bana ne? Ben rekorumu gösteririm sana.
Neyse bir milyon, bir milyon toplarsan çok iyi bende.
Mehmet.
Tamam. İki, istediğin kadar Mehmet de istediğin kadar Mehmet de ama e, Subway Surf'te bana bir milyon bir milyon e, altın yapacaksın.
Mehmet. Mehmet. Yo.
Evet arkadaşlar, videoyu artık kapatsam mı bilmiyorum.
Mehmet.
Arkadaşlar böyle videolar da yapacağım ileride. Evet o,
Yahya Baba Piro Moruk. Yahya Moruk. Adam ol.
e, toplayalım şunu.
Gitti.
Ne ara bitti lan? Bitti mi?
Hı hı.
Tam video çekeceğiz.
Yok, gitmem lazım.
Oğlum şarj çıkıp çıkıp a, e, videoyu durdursam olur mu? Oyundan
Masayı Allah beni.
neyse. Hı.
Masayı toplamama yardımcı olsana abi.
Yok. Sen yok dedin ya. Hani.
İyi tamam. Ben de sana o kadar şey aldı, alacaktım da neyse.
Yalan söylüyorsun ve
Yo, yalan değil.
bak o kitapları doğru düzgün koy.
Kendi kitabı.
Bak o kitabı doğru düzgün koy. Sonra annem temizlik yapınca benden yardım istiyor. Ağlıyorum sonra ya. İki saat uğraşıyorum, terliyorum. Sucuk gibi oluyorum ya.
Bana ne?
Arkadaşlar özür dilerim. Şimdi yedi dakika oldu. Ee, acaba siz birazcık bekleseniz ben yeni oyun oyun yüklesem bir şey olur mu? Olmaz olmaz. Bir şey olmaz olmaz. Olmaz. İki dakikacığına bekleyin yani. Değil mi? Hadi. Evet arkadaşlar şimdi şey e, oyun yüklüyorum. Bu Football League iki bin yirmi dört, bir de Cristiano Ronaldo Kids Run, onu yüklüyorum. Şimdi şey videoyu kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Bay bay. Eğer böyle tarz videolar istiyorsanız ya da komik gülmeme challenge istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa beş abone olamayız. Hedefimiz yüz bin. yüz bin olunca plaketimi hepin, hepinize hepinize göstereceğim. Görüşürüz.